Gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu ağlardı. Beni sevmiyordu, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardı. Çöp gibi bir yol, ipince. Hayırsızım biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardı. Felaketim olurdu, ağlardı. Ne vakit maçkadan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklıma alırdı. Sessizce bir cigara yakardın, parmaklarımın ucunu yakardın, kirpiklerine eğerdin, bakardın, üşürdün, İçim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi, Jezebel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi, sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdi. Sabaha kadar kalırdı. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni, hele seni kollarına aldı mı? Felaketim olurdu.